Herkese selam. Opel Türkiye Aralık ayında benim baktığım kampanyalara göre en iddialı kampanyalardan bir tanesini düzenlemiş durumda. Neden böyle diyorsun Murat diye soracak olursanız birazdan bunları anlatacağım tek tek size. Ama öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Bunlar kampanyalı fiyatlar. Ya Ocak ayı geldiğinde kampanya bitti dedikleri anda liste fiyatlarına geri dönecek fiyatlardan söz ediyoruz. Lütfen dinlerken buna göre dinleyin. Opel Türkiye'nin adeta bitiriyoruz gibi bir kampanya yaptığını görüyorum. Tek tek anlatmaya başlıyorum şimdi sizlere. Elbette burada anlatırken dikkatimi çekenleri anlatıyorum. Tüm modeller için değil. Corsa elektrik, elektrikli Corsa için 250.000 TL 12 ay %0 faiz seçeneğiyle ödeme imkanı demişler. Kredi kullanmadığınız zaman da 50.000 TL nakit alım indirimi yapıyorlarmış. Bu aracın fiyatı online rezervasyona özel düşürülmüş. 1.395.900 TL yerine 1.270.900 TL etiketle satıyorlarmış. Ayrıca 10.000 TL tutarında şarj hediyesi de varmış. Opel Mokka'ya geldiğim zaman ilk olarak benzinli seçeneği 150.000 TL 12 ay %0 faiz, 250.000 TL 12 ay %1,99 faiz seçenekleriyle ödeme imkanı, kredi kullanmazsanız 40.000 TL nakit alım indirimi demişler. 1.2 litre 130 beygir benzinli AT8 otomatik şanzıman ve Edition donanım paketiyle 1.588.900 TL yerine 1.449.900 TL etiketle satıyorlarmış. Benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesine geldi sıra. Mokka Elektrik 250.000 TL 12 ay %0 faizli kredi kampanyası yapmışlar. Kredi kullanılmadığında 50.000 TL nakit alım indirimi demişler. 10.000 TL tutarında şarj hediyesi bunda da var. Açıklanan fiyata baktığım zaman 100 kW'lık seçenekle GS donanım paketiyle 1.630.900 TL yerine 1.395.900 TL etiketle bu ay satışa sunmuşlar. Opel'in yenisi çok yakında gelecek olan Grandland SUV'u, kompakt SUV model bu. 1.2 litre 130 beygir benzin AT8 1.907.900 TL yerine 1.749.900 TL etiket satışa sunulmuş. Dizel otomatik için artık son şanslar. 1.5 litre 130 beygir dizel AT8 GS paketle 1.997.900 TL yerine 1.899.900 TL etiketle satılıyormuş. En ucuz Opel kaç para diye soracak olursanız Combo Cargo 1.5 litre 102 beygir dizel manuel şanzıman Edition paketle 949.900 TL yerine 888.900 TL'ye satılıyormuş. Combo Cargo'da 200.000 TL 12 ay %0 faiz veya tüzel müşteriler içindir bu. 550.000 TL 12 ay %2,99 Faizli kredi imkanı sunuluyormuş. İşte Opel Türkiye'nin yaptığı kampanya bu şekilde, elimden geldiğince anlattım sizlere. Hoşçakalın.